Merhaba Çınarcık Tesisat takipçilerimiz. Bugün Armutlu'da bir tıkalı banyomuza geldik.
Tamam, yüzlük.
Banyomuzun giderleri tıkalı şu an.
Yüzeyli çatal isteyeceksin. Evet.
Gördüğünüz gibi su gitmiyor.
Adaptör conta, gırtlak hortum, yer silkecek.
Birazdan biz burayı kanal açma makinemizle açmaya çalışacağız.
O kadar.
Açtıktan sonra da kamerayla birlikte bakacağız arkadaşlar. Şu an kameramızı saldık. İlginç bir şey tespit ettik. Şu an bakıyoruz.
Emre amca çiftli ip var. Çiftli ipin ucunda da bez var.
Evet, gördüğünüz gibi
Evet.
askıda bir,
Bak şu an vallahi bilmiyorum amca.
evet, bezlere benziyor ama bilmiyorum.
Yani çiftli ip var, ucunda bez var. O komple pimaşı tıkamıştı. Biz açtık, su gidiyor şu an.
Aynen.
Ama o parça hala orada.
Birazdan bunu açacağız.
Şimdi onu kesip atacağız.
Tekrar kameramızla bakacağız arkadaşlar. Tıkalı yerimizi açtık. Şu an hep birlikte deniyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi gayet güzel gidiyor. Evet, sorunumuzu hallettik. Su akar, Cafer Usta yakalar.